Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Diyanet Radyosu'nu dinleyen güzel kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin son derece duyarlı, son derece duygulu bir dünyasının olduğunu biliyoruz. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice annemizin evliliklerinden ilk çocukları Kasım ve Abdullah daha çocukken, hatta bebekken öbür aleme göç eylemişlerdi. Uzun yıllar sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mariye ismindeki eşinden İbrahim isminde bir oğlu dünyaya gelmişti. İbrahim akşam vakti dünyaya gelmişlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim'in dünyaya gelişlerinden son derece sevinç duymuşlardı. Ve şöyle ifade buyurmuşlardı. Bu akşam bir oğlum dünyaya geldi. Ona atam İbrahim'in ismini koydum diyorlardı. Akabindense Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küçük İbrahim'i süt anneye verdiler. Ümmü Süleym isminde bir kadın küçük İbrahim'in süt annesi olmuştu. Süt anne Medine'nin kenar mahallesinde oturuyordu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam zaman zaman biricik oğlunu ziyarete gider, kucağına alır, öperler, koklarlardı. Peygamber Efendimiz iyi bakılması konusunda son derece özen gösterirlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme son derece benzeyen bir yapısı vardı Küçük İbrahim'in. Küçük İbrahim artık on sekiz ayına yaklaşmıştı. İbrahim gürbüzdü, büyüdükçe de güzelleşen bir yapı arz ediyordu. Ne yazık ki Küçük İbrahim ansızın hastalandı. on sekizinci ayının içindeydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber gönderildi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Abdurrahman bin Avf'la oğlu İbrahim'e geldiler. İbrahim'in hastalığı kısa sürede çok ilerlemişti ve can çekişiyordu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kendisine benzeyen küçük İbrahim'in can çekişlerine tanık olunca, onu öyle görünce yürekleri çözüldü. O derya misali gözlerinden ılık ılık gözyaşları dökülmeye başladı.
Efendimizin şerefli arkadaşlarının bir kısmı da oradaydı ve kendilerini şunu söylemekten alamamışlardı. Sen de mi ağlıyorsun ey Allah'ın Resulü? Senin ağladığını gören Müslümanlar da ağlayacaklardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara ve onların şahsında bize şöyle sesleneceklerdi. Göz yaş döker, kalp hüzünlenir. Fakat biz ancak Rabbimizin razı olduğunu söyleriz. Bu ancak merhamettir ve merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Ben insanların ancak bağırıp çağırarak ölünün arkasından yas tutmalarını yasakladım buyurdular. Ve İbrahim kısa bir zaman dilimi içerisinde ruhunu teslim ediyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam tabiri caizse ciddi boyutlarda hüznün içinde buldu kendisini. Ve şöyle sesleniyordu Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Eğer kuşatıcı bir söz, gidilecek bir yol olmasaydı ve sonra giden öncekine kavuşmasaydı, şimdi farklı şeyler düşünecektik. Ey İbrahim! Gerçekten biz senden dolayı hüzünlüyüz, üzgünüz diyorlardı. Daha sonra Peygamber Efendimiz küçük İbrahim'i yıkayacak dostlarına şöyle sesleniyordu. Ben oğluma son bir kez bakmadan onu kefenlemeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefli arkadaşları küçük İbrahim'i yıkamışlar, sıra kefenlemeye gelmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber verildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiler ve küçük İbrahim'in üzerine kapandılar ve ılgıt ılgıt gözyaşı döktüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Zeynep'ten dünyaya gelen Ümeyme adlı torunu vefat ettiğinde de yine Efendimiz gözyaşlarını tutamıyor, ağlıyor, ağlıyordu. Bir taraftan da kızı Zeynep'ini teselli etmek için çalışıyor, şöyle buyuruyordu. Alan da Allah, veren de Allah'tır ve her şeyin belli bir süresi vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından biri vefat ettiğinde de ağlardı Peygamber Efendimiz. Gözyaşları gül yanaklarını ıslatırdı. Hazreti Osman bin Mazun radıyallahu anh vefat ettiğinde ağlamışlar, gül yanakları gözyaşlarıyla ıslanmıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hallerinden bir başka hal ise hava bulutlandığında veya rüzgar şiddetlendiğinde Efendimizin gül yüzleri al al olur, rengi değişirdi. Sanki derin bir endişe gül yüzlerini kuşatıverirdi. Hazreti Ayşe annemiz o zaman, ey Allah'ın peygamberi, insanlar bulut gördükleri zaman yağmur vardır ümidiyle sevinirler.
Oysa siz bulutları gördüğünüzde yüzünüzde hoşnutsuzluklar belirmeye başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemize şöyle sesleniyordu. Ya Ayşe, bunda yani bu rüzgarda, bu bulutta bir azap bulunmadığına dair kim bana teminat verebilir? Halbuki Ad kavmi rüzgarla helak edilmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızları Rukiye, Zeynep, Ümmü Gülsüm'ün mezarlarına yani Cennetül Baki'ye sık sık giderlerdi. Kızı Fatıma'sı da babasının peşinden giderdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dostlarını ciğerparesi kızlarının mezarında diz çöker, gül yanaklarına gözyaşları dökülürdü. Fatıma'sı da hemen babacığının gözyaşlarını siler. Babasının gözyaşları Fatıma'nın önce gönül dünyasındaki pınarların coşmasına, onun da gözyaşlarıyla gül yüzlerinin ıslanmasına neden olurdu. O zaman da Peygamber aleyhissalatü vesselam kızı Fatıma'sının gül yüzlerindeki yaşları silerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin hemen yakınındaki Cennetül Baki mezarlığına belirli periyotlarla giderler, vefat edenlere dua ederlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman dillendirdiğimiz gibi temel ilkelerinden biri, gerek Mekke döneminde gerek Medine döneminde şerefli arkadaşlarından herhangi birini üç gün göremedikleri zaman hemen peşlerine düşerdi. Ticaret için Medine-i Münevvere'den başka diyarlara gitmişse herhangi bir arkadaşı ona hayır dualar eder, sıhhat afiyetle Medine'ye dönmesini Rabbinden niyaz ederdi. Eğer arkadaşlarından biri üç gün göremediği halde hastalık haberini duymuşsa, Peygamber bir ok gibi fırlar, candan dostlarından hasta olan o dostunun yanında bitiverirdi. Ona şifa temennisinde bulunur, ona Rabbu Teala'dan şifa ihsan etmesini niyaz eder, dua ederlerdi. Tövbe suresinin yirmi birinci ayeti kerimesi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmete ilişkin ahvalini, halini resmediyor, anlatıyordu. Ayeti kerime şöyleydi: Andolsun size içinizden öyle bir elçi, öyle bir peygamber gelmiştir ki, sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkündür. Müminlere çok şefkatli ve çok merhametlidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin derin bir duygu dünyası vardı. Aynı zamanda çok hayalı bir özelliği de vardı.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem örtüsüne bürünmüş bir genç kızdan daha hayalı idi. Hoşlanmadığı bir şey gördüğü zaman bunu yüzünden hemen anlardık. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kendi şahsına yönelik olumsuzluklara sabrederlerdi. Ama kulların hukuku söz konusu olduğunda tavrını çok net ortaya koyarlardı. Muaz bin Cebel radıyallahu anh bir yere imamlık olarak görevlendirilmişti. Muaz Hazretleri bazen namazda uzun tutuyordu. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'e şikayet edilmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e şunları söylüyordu. Ey Muaz! Sen insanların sabrını mı deniyorsun? Diyerek Muaz'ın makulleşmesini, insanların durumuna göre hareket etmesini ona öğretiyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şerefli arkadaşlarıyla şakalaşırlar, muhabbet kaynatırlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların hallerini anlamada en ileri boyuttaydılar. Bizim önümüzü açan, bize öncü olan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam ediyorum. Değerli kardeşlerim, Peygamber iklimine biraz daha yaklaşabilmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.
Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.